Bir paket açacağız bir de. Ücretsiz paketimiz var arkadaşlar. Her paket açacağız uzatmalardan bugün. Şimdi tamam. Tamam. Şimdi paketimi açıyoruz. Şimdi tam paket açıyoruz. Oy. Şimdi bir dakika. Şimdi baktım en pahalısı Rüdiger'di. Tamam. Şimdi gelen kutusumuzu alalım. Böyle. Bakıyoruz. Almanya, Stoper, Real Madrid, 98 Rüdiger. İşte böyle oldu kadromuz. İşler. Çok iyi yaptım kadromu. Düşünüyorum. 96 yine bir sağ bek. 97 Muslera'mız var. Yedekimiz yedek bir kaleci alalım. Tamam. İyi, bir dakika. Tabii lan başarılıydı. Ezece bayağı yorulduğu için iyi olur. Tamam. İşte 95 kaleci var diye böyle düşünüyor. Bu kısa bir videoydu. Rüzgarı bu arada kullanabilirdim. Kullanmadım. Bu satmak için kullandım. İşte Kimicimiz var zaten. Kalvalimiz var. Son Torres var. Ha, bu düşük kaldı. Bir de düşük kaldı. Bir de şu düşük kaldı. Şöyle Mbappe'miz var artık. Mbappe'miz var. Mbappe çok iyiydi. Muslera getirmek istiyordum. Hatta buna antrenman basayım ben arkadaşlar. Arkadaşlar Muslera'nın Barcelona baksana. Ama adamın tipine yapmamış ya orada ya. Of. Niye yapmıyorsunuz kardeşim?
Ha, bu arada satabilirmişim ama satmayacağım ben. Artık pazardan almama gerek kalmadığı için çıkardım işi. Şur. Bir dahaki hedefim sol bek. Sol kanat ya da şu şeyi sonra değiştirmek istiyorum. Birazcık milyon kasardıktan sonra şunu değiştirmeyi düşünüyorum bu ikisini. Şur. Kısa bir video olsun. Tabii ki de hayır. Maç yapacağız tabii ki de. Şur. Hem de maça giriyoruz. Şimdi. Hadi bakalım. İyi bir kadrosu var adamın. Bu nasıl olabilir ya? He, sağ kanatıp kötü diye olabilir. Düşüyor oldu. Ama kadrom çok iyi. Mbappe'm var. Şöyle. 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 Ama ya. Of. Nasıl kaybederim ya? Of şöyle. Of şöyle. Of şöyle. Şöyle, şöyle. Of şöyle aldım. Kaydım. Şurası. Çakı. Brigham. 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 Gol. Aç bakalım. Of ya. Of şöyle. Of şöyle. Of şöyle. Of şöyle. Ya böyle bir şey, iş mi vardır ya? Ben oynuyorum, adam attı ya. Of.
Öf şöyle. Öf şöyle. Öf şöyle. Bellingham, Bellingham. Şöyle. Mbappe, Mbappe, Mbappe. Iñaki Williams. Mbappe ama ya. Böyle şans mı var? Hı. Şöyle gol var. Of. Adamın Ederson'u varmış lan. Adamın Ederson'u varmış. Of şöyle. Of. Zaten offside'daymış da. Ederson kimi? Kimmiş? Arkadaşlar kulübümüze katılabilirsiniz. Tuna ailesi adına. Şır. Şöyle. Ne oynadım, adam attı golü ya. Bedava. Abuk sabuk bir şey mi vardı?
Adam
Tarzı gelmeyi.
Yok abim diyor ya.
Gel, gel, gelmeyin.
Burada, burada.
Bir daha buraya gel. Bir daha gelmeyin. Bir daha gelmeyin.
Kafamdan giderse
Gel.
Olayı var
Ama ya. Of.
Götü yemiyor herhangi bir
Mbappe'nin beceri hareketini bilmiyordum, o yüzden o. Of.
Otobüsleri
Of. Of şöyle kimici. Of şöyle. Of şöyle. Williams. Var ya, ceset adam ya.
Adam
Adam Gana'da oynuyor. Kardeşi İspanya'da oynuyor.
Adam
Tabii oynayamazsın ya bir. Öf şöyle. Öf. Kimici. Carvajal. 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 Ay.
Boşanacak.
Go.
Ya boşandı
Go. Edecek o yine gol yoruldu tabii.
Almayacaksan ne yapacaksın?
Edecek o yoruluyor. Anlamıyorum.
Elindeki bir sıfır tane geliyor.
Kişi anlamıyorum. Yoruluyor hep ya. O adam 2 saat 2 dakika bir maç çıkaramıyor. Öf şöyle.
Sen
Öf şöyle. Öf. Kaçırım ama. Öf şöyle. Bir dakika ya adam.
Adama bak ya. Uf. Uf, şöyle dur. Koydum. Al işte ya. Bugün son görüşmek üzere. Bye bye. Bye bye.